Merhaba arkadaşlar. Kareköklü ifadelerden soru çözümlerine devam ediyoruz. Kök 24 ile kök 90 arasında kaç tane tam kare sayı vardır? Tam kare sayı ifadesi pozitif tam sayıların kareleri olan ifadelere tam kare sayı diyorduk. Şimdi kök 24 ile kök 90 arasında kaç tane tam kare sayı vardır deyince öğrencilerimiz yanlış anlıyorlar. Mesela bu arada 25 var diyorlar. İşte 36 var, 49 var, 64 var diyorlar. Oysa öyle değil. Bu sayıları önce hesaplarsak, bunların yaklaşık değerlerine bakarsak bu gördüğünüz sayı 4 küsür gibi bir sayı değil mi? 5 değil, 4.9 falan diyebiliriz. 90 sayısı, kök 90 sayısı da 9 ile 10 arasında. Çünkü 81 ile 100 arasında olduğu için 9 ile 10 arasında bir sayı 9'a daha yakın. 9.4 diyelim buna da. Şimdi bununla bunun arasında tam kare sayı var mı? 4 küsürden sonra 5 tam kare değil, 6 değil, 7 değil, 8 değil, 9 var sadece 9.4'ten önce. Bir tane tam kare sayı var arkadaşlar bu aralıkta. Sakın ha şu yanlışa düşmeyin. 25 var, 36 var, 49 var, 64 var, 81 var deyip 5 tane var demeyin kesinlikle. Çünkü bu sayılar aralıkları, bu sayıların değerleri 4 ile 9 arası zaten. Yani 25 sayısı bu aralıkta değil. Sizin dediğiniz eğer kök 25 ise kök 25 bir tam kare sayı değil. Bu 5. Dolayısıyla tam kare değil. Buna dikkat edersiniz arkadaşlar.